Şeyler. Bugün Luna Park ve gezici gösteri kültürüne bakıyoruz. Bambaşka bir dünya. Gerçekten büyüleyici ve ülke için önemli. Oo, evet, harika.
Burası atölye. Evet, tamirat devam ediyor. Atlardan birinin bacağını onarıyoruz. İnsanlar üzerine çıkmak için basıyor.
Evet.
Tamir etmek zorunda kaldık.
Aha, evet, evet.
Bunlar Anderson atları. Bu boyutta sadece 12 tane yapıldı. Ve ikisi burada, ikisi burada ve orada.
Vay canına.
Peki değeri ne kadardı? Yaklaşık olarak bunlar atlı karıncanın bir parçası.
Ben dört nala koşan bir deve kuşu ve ata benzeyen bir çift deve kuşu satın almıştım. Ve o zaman bunlara 10.000 sterlin ödedim. Üçü için 15 yıl önce. Bunlar değerli şeyler. Bu çocukluğuma dayanıyor. Babam tabela ressamıydı. Dünyadaki en yakın arkadaşı gezici bir gösteri ailesindendi. Babam tabela ressamı olunca onların da tabela ressamı oldu. Bu kültürün içinde büyüdüm. Babam atlı karıncanın dış panolarını boyarken ben de tüm günü çarpışan arabalarda geçirirdim. Bu büyülü dünyaya aşık oldum. Büyüleyiciydi. Küçük yaşlarda bu kültürün içinde bulunduğum için ticarete başladığımda beni hiç korkutmadı. Konuya hakim.
Bunlar atlı karıncanın parçaları. Büyük babam bunları muhtemelen pekala 1950'lerde yaptı. Her yıl temizleyip yeniliyoruz. Tamir ediyor, vernikliyor. Atlarla ve merkezi panolarla da aynı işlemi yapıyor.
Bu merkez
Ait. Monör, tiyatro dekorları Luna Park sanatıyla tanınırdı. Her iki tarafında farklı bir resim bulunan bu koleksiyonluk parça 700 sterlin değerinde olabilir.
Bir tanesini verir misin? Mecbur değilim.
Hangisini?
Güzel olanı istiyorum. Ben bir ayrı bir değer veriyorum. 5.
Daha yüksek bir şey verelim. Ama evinde sergileyeceksin.
Evet. Kesinlikle.
Tamamdır, size vereceğim. Ama tek bir şartım var. Biri sorarsa Norris ailesinin atlı karıncalarından geldiğini anlatmalısın.
Anlaştık.
Tamamdır.
Teşekkürler. Muhteşem bir şey. Muhteşem. Aa, tüylerim diken diken oldu. Harika bir parça. Çok keyif alacağım. 20 yıl sonra hala hayatta olursam şöyle derim. Evet, bunu Joe Norris'tan aldım. Onun atlı karıncalarından bir parçaydı. Ona miras kalmıştı.
Kaçma katlı daha fazlası var. Merdiven biraz tehlikeli ama beceririz. Yani daha önce de yaptım. Ama hepimizi taşımayalım.
Evet.
Bunu öğreneceğiz.
Yapılmayacaksınız değil mi?
Merak etme, sağlamdır. Büyük babam bunları bana ve kardeşime yapmıştı. Küçük bir römork işte.
Bu bir Ruddy Chopper ve bir Griffin. Buraya Luna Park sanatını çılgın şey.
Almak için geldim. Ama iki tane Raleigh bisikleti görünce hiç beklemiyordum. Daha önce çok eski bir bisiklet satın aldım. Özellikle çarklıları. Bunlar inanılmaz derecede koleksiyonluk parçalar ve burada iki tane var.
Bunlar hiç kullanılmamış aslında.
Şöyle görünüyor. Umarım satıyordur.
Raleigh, 1880'lerde Nottingham'lı iki mucidin başarılı bisiklet şirketiydi. Ancak 1969 model
Biraz altı olabilir mi? Pazarda
50 sterlin yapmaya çalışıyorum. 50 sterlin.
Evet, hadi.
Tamam.
Bir adam. Teşekkür ederim. Bugün böyle bir şey almak istiyordum. Bir Luna Park parçası almak istiyordum. Bu kadar eski bir parça alacağımı hiç sanmıyordum.
Buna bak. Bu
<laughs> Bu harika. At yarışı bilet fiyatlarını gördün mü? Evet. Evet. Bunlar orijinal olanlarla yerleştirilmiş olmalıydı. Arkasında bir şeyler bulabilirsiniz. Evet, bakın.